Geçtiğimiz günlerde A K P Ödemiş Gençlik Kolları Başkanı'ndan tarafımıza yöneltilen iddialar ve sözde cevaplar son derece talihsiz ve tam bir akıl tutulmasıdır. Yöneltmiş olduğumuz eleştiriler ve tespitler devletimizin şahsiyetine değil, iktidar partisine ve onun genel başkanınadır. Türkiye genelinde sadece iki bin yirmi yılında yirmi dört bin yüz otuz altı gerçek ticari işletme kepenk kapatmış, on beş bin üç yüz altmış altı şirket ve beş yüz seksen üç kooperatif kapanmıştır. Pandemi sadece ülkemizde yaşanmamıştır. Gelişmiş ülkelerde hükümetlerin halkına destekleri ile bu mağduriyet ve batış nedense hiç görülmemektedir. Ne yazık ki pandemi sürecinde halkına faizle kredi veren ve İ B A N ile bağış isteyen tek ülkeyiz. Faizle kredi vermek destek değildir, borçlandırmaktır. Partimiz Büyükşehir Belediyeleri ile Ödemiş Belediye'miz bu süreçte beş maskenin dağıtılamadığı, parayla maskenin bulunamadığı günlerde ücretsiz maske, hijyen paketleri, gıda yardımı, yakacak yardımları dağıtmış olup kira ve benzeri ödemeler ertelenmiş. Hatta ihtiyaç duyan vatandaşlarımıza sıcak yemek yardımı ve nakdi yardımlarda dahi bulunmuştur. beş yüz yedi yüz elli T L gibi siyasi iktidarca dağıtılan kira yardımları kiracıların stopaj vergilerini bile çoğunlukla karşılamadığı gibi borçları da bu cüzi yardımlardan kesilerek ödenmiştir. Kirli siyasetten bahseden A K P Gençlik Kolları Başkanı'na soruyorum. Habur'da teröristleri davul zurna ile karşılayanlar kimdi? Terörist başının mektubunu meydanlarda okutanlar kimdi? Terörist başının kardeşini T R T ekranlarına çıkartanlar kimdi? Oslo'da gizli görüşmeler yapan ve yaptıranlar kimdi? Vakıf yurtlarında tacize uğrayan çocuklar için bir kereden bir şey olmaz diyenler kimdi? Borsayı Katar'a satanlar kimdi? Çiftçinin tarım kredi kooperatifleri olan borçları için traktörü haczedilirken Serdar Ortaç'ın kredi borcunu erteleyenler kimdi? Her geçen yıl artan kadına şiddet ve çocuk istismarlarını adeta görmezden gelerek yeterli tedbirleri alamayanlar kimlerdi? Kirli siyasetten bahsedip tüm bunları görmezden gelenler kimler? Basın özgürlüğünün olması gerektiği ülkemizde bir T V kanalının muhabirlerinin şehrimize gelmesi veya çağrılmasının neresinde kirli siyaset vardır? Halktan ve basından neyi gizlemek istiyorsunuz? Belediyeler ve meclisler halk tarafından, kooperatifler ise üyeleri arasında seçilenler tarafından yönetilen kurumlar olup siyasetle ilgisi bulunmamaktadır. Kişi kendinden bilirmiş işi. A K P Gençlik Kolları Başkanı'nın talihsiz açıklaması ile algı yaratılarak ülkemizin kooperatifleri ve belediyeleri siyasete alet edilemez. Kaldı ki belediyelerin kooperatiflerle ilişkisi bizzat aracısı olarak çiftçiyi ve üreticiyi ilk elden desteklemektedir. Borçlarla devralınmasına, İller Bankası'ndan aylık gelirlerinin azaltılmasına ve pandemiye rağmen Üretim yollarının hızla inşa edildiği, asgari ücret üzerinde artışla çalışanların maaş artışı ve ödemelerin aksatılmadığı, tüm olumsuzluklar ve yaşadığımız pandemi günlerinde tüm ihtiyacı olanlara günlük sıcak yemek ve erzak verildiği Ödemiş Belediyemiz hizmetlerine onur ve özveri ile devam etmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi, emperyalist işgalciler ve işbirlikçilerine karşı Kurtuluşun ve Kuruluşun Partisi'dir. Ankara, İstanbul, Bursa, Düzce, Niğde, Çorum ve ağlayarak istifa etmek zorunda kalan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanları partimiz üyesi değillerdi. Cumhuriyet Halk Partisi, partiçi demokrasi ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığı miras ve şiar ile son yerel seçimlerde tüm büyükşehir belediyelerini kazanan ve başarıyla ülkemizin yarısından fazlasını halk için halkla birlikte yöneten ve hizmet eden bir partidir. Atatürk ilkeleri doğrultusundaki altı oka sahip çıkmak ve dile alabilmek için önce onları benimsemek, dahası partimize üye olmak gerekir. Algı yaratarak ve kirli siyasetle değil, doğru ve dürüst siyasetle yarınları kuracağız. Atatürk'ün ilkelerini ve altı okumuzu önemseyen herkes partimizin kapısı açıktır. Bu adam diyerek genel başkanımızın resmini ne kadar gösterirseniz gösterin, esnafımı batıran bu adam değildir.